Tablo nedir? Veri sayfası görünümünde görünen bir tablo, satır ve sütunlarda kayıtları görüntüler. Bir tabloya veri sayfası görünümünde veri girebilir veya verileri görüntüleyebilirsiniz. Bir tabloyu veri sayfası görünümünde açmak için sol taraftaki tüm tablolar bölmesinden açmak istediğiniz tablonun adını çift tıklamanız gerekmektedir. Kişiler tablosunu açmak için kişiler tablosunu fare yardımıyla çift tıklayın. Kişiler tablosunun verilerinin veri sayfası şeklinde açıldığını göreceksiniz. Tabloda yer alan sütunların her biri alan olarak adlandırılır. Alanlar adı, soyadı ve e-posta adresi gibi belli bilgileri içeren tablo elemanlarıdır. Kişiler tablosunda kimlik, adı, soyadı, İngilizce biliyor mu, e-posta adresi, doğum tarihi, şehir, meslek, şirket adı bireysel alanlardır. Alanların isimleri her sütunun en üstünde görüntülenir. Kişiler tablosunda yirmi bir kayıt listelenmektedir. Verilerle çalışma. Bir tablo seçildiğinde, tablo araçları sekmesinin altında veri sayfası sekmesi şeritte görüntülenir. Veri sayfası sekmesi, veri sayfası görünümünde çalışırken kullanılacak araçları içerir. Bir kayıttaki diğer alanları görüntülemek için veri sayfasının en altındaki yatay kaydırma çubuğunu kullanabilirsiniz. Veri sayfasında, veri sayfasında bir sayfa görüntülenebilecek kayıttan daha fazla kayıt içeriyorsa, veri sayfasının sağ tarafındaki dikey kaydırma çubuğunu kullanabilirsiniz. E-posta adresi sütunundaki yer alan bilginin okunmadığına, yer alan bilginin hücreye sığmadığına dikkat edin. Bu bilginin ekranda görünebilmesi için e-posta adresi ve doğum tarihi sütunlarının arasına fare ile geldiğinizde farenin farklı bir şekilde dönüştüğünü göreceksiniz. Bu kısımda farenin sol tuşuna basılı tutup sürükleyerek sütunu genişletebilirsiniz. Sütunun genişliğini sütun üzerinde farenin sağ tuşuna tıkladığınızda açılan sütun genişliği menüsünü kullanarak da ayarlayabilirsiniz.
Bunun için e-posta adresi sütununda fare yardımıyla sağ tıklayın. Açılan menüde sütunla ilgili ayarlamaların olduğuna dikkat edin. Ayrıca adres sütununun içeriğinin hepsinin seçildiğine dikkat edin. Sütun genişliğini ayarlamak için açılan menüden sütun genişliği seçeneğini tıklayın. Sütun genişliği iletişim penceresinin açıldığını göreceksiniz. Bu pencereyi kullanarak herhangi bir değer yazıp sütunun genişliğini belirleyebilirsiniz. Ayrıca bu pencereden standart genişliğini seçebilir ve en uygun düğmesini kullanarak hücreye girdiğiniz bilginin uzunluğuna göre sütun genişliğinin otomatik olarak ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. En uygun düğmesini tıklayın. Sütun genişliğinin en uzun olan bilgiye göre otomatik olarak ayarlandığını ve sütundaki bütün bilgilerin görülebilir olduğunu göreceksiniz. Bir sütun genişliğini içinde yer alan en uzun bilginin genişliğine göre ayarlamanın diğer bir yolu ise alan adının yazılı olduğu sütun başlığı ile yanında yer alan sütun başlığı arasında fare ile çift tıklamaktır. Bunun için şehir sütun başlığı ile meslek sütun başlığı sağ kenarlığının üzerine çift tıklayın. Sütun genişliğinin sütundaki en uzun bilgi olan Kahramanmaraş'a göre otomatik olarak ayarlandığını göreceksiniz. Kayıtlar arasında gezinme. Kimlik alanında bir yazılı olan hücreye tıklayın. Tablonun altında yer alan kayıt gezinti düğmeleri kaç tane kayıt olduğunu ve bu kayıtlardan kaçıncısının seçili olduğunu gösterir. Bu kısımda yer alan düğmeler sayesinde tablonuz içerisindeki kayıtlar arasında gezinebilirsiniz. Burada yer alan düğmelerin isimlerini fare ile üzerine geldiğinizde göreceksiniz. Bunlardan ilk kayıt ve son kayıt düğmesi, ilk ve son kayıt arasında gezinmenizi sağlar. Önceki ve sonraki düğmeleri, bir önceki kayıt ve bir sonraki kayıt arasında gezinmenizi sağlar.
Örnek olarak son kayıt düğmesini tıklayın. Tablodaki son kaydın seçili hale geldiğini ve kayıt gezinti düğmeleri alanında da bunun gösterildiğini göreceksiniz. Tekrar ilk kaydı seçili hale getirmek için kayıt gezinti düğmeleri alanındaki ilk kayıt düğmesine tıklayın. Yeniden ilk kaydın seçili hale geldiğini göreceksiniz. Önceki kayıt ve sonraki kayıt düğmeleri arasında yer alan alan geçerli kayıt alanı olarak isimlendirilir. Bir tablodaki belli bir kayda kolayca gidebilmek için geçerli kayıt alanına gitmek istediğiniz kayıt numarasını yazmanız yeterli olacaktır. Bunun için geçerli kayıt alanına fare yardımıyla çift tıklayın. Gitmek istediğiniz kayıt numarasını yazın. Ardından klavyenizden Enter tuşuna basın. Yazdığınız kayıt numarasının seçili hale geldiğini göreceksiniz. Bir tablodaki kayıtlar arasında gezinmenin diğer bir yolu Git özelliğini kullanmaktır. Bunun için giriş sekmesini tıklayın. Bul grubundaki Git düğmesini tıklayın. Açılan menüden İlk seçeneğini tıklayın. İlk kaydın seçili hale geldiğini göreceksiniz. Geniş tablolardaki kayıtlar arasında gezinmek için bu Git düğmesi ve geçerli kayıt alanı çok faydalıdır. Kayıtları güncelleme. Bir tabloya veri girerken bütün bilgilerin girilmesi zorunlu değildir. Kayıt alanında boş bir alan bırakılabilir ve bu boş bıraktığınız alanı sonra doldurabilirsiniz. Diğer uygun alanları görüntülemek için yatay sürükleme çubuğunu kullanabilirsiniz. Diğer alanların da şimdi görüntülendiğini göreceksiniz. Meslek sütunundaki kayıt numarası bir olan hücreyi tıklayın. Bu alana yönetici yazın. Değişikliklerinizi yaptığınızda bu kayıtları kaydetmeniz gerekmektedir. Kayıtları kaydetmek için giriş sekmesini tıklayın. Kayıtlar grubundaki Kaydet butonunu tıklayın. Bunun yanı sıra veri alanı bir bilgi girdikten sonra başka herhangi bir alanı tıkladığınızda Access programı değişiklikleri otomatik olarak kaydedecektir. Eğer aynı kayıt üzerinde birden fazla değişiklik yapıyorsanız, belli aralıklarla bu değişiklikleri kaydetmeniz yararınıza olacaktır.
Tabloya kayıtlar ekleme. Tabloya yeni kayıtlar her zaman son kayıttan sonra eklenir. Yeni bir kayıt eklemeye başlamak için giriş sekmesindeki kayıtlar grubunda yer alan yeni düğmesini tıklayın. Aynı işlemi kayıt gezinti düğmeleri alanındaki yeni kayıt düğmesini tıklayarak da yapabilirsiniz. Kimlik alanında yeni metnin yazdığını göreceksiniz. Bu Access programının sizin kayıtlarınıza otomatik olarak sayı vereceği anlamına gelir. Bu alan otomatik sayı veri alanını kullanır. Bu otomatik sayı veri tipi korunmuş alandır ve bu alanda değişiklik yapılamaz. Yeni kaydın adı alanına tıklayın. İmlecin şu anda bu alanda olduğuna dikkat edin. Alanlar arasında gezinmek için klavyenizden Tab tuşunu veya Enter tuşunu kullanabilirsiniz. Kimlik alanından sonraki adı ve soyadı alanı metin alanıdır ve boş görünmektedir. Adı alanına bir bilgi girin. Klavyenizden Tab tuşuna bir kere basın ve soyadı alanına bir bilgi girin. İngilizce biliyor musunuz alanının farklı alan biçimi olduğuna dikkat edin. Bu aktif alanı evet hayır diye girilebilecek bilgi içerir. Bu yeni girdiğiniz ad için evet seçeneğini seçmek için bu onay kutusunu işaretleyin ve klavyeden Tab tuşuna basın. E-posta adresi alanı köprü veri tipi kullanır. Bu tablo oluşturulurken köprü veri tipi bu e-posta adresi alanı için seçilmiştir. Veri tipini görüntülemek ve değiştirmek için şeritteki veri sayfası sekmesini tıklayın. Veri türü ve biçimlendirme grubundaki veri türü açılır menüsünde köprünün seçili olduğuna dikkat edin. Yeni kaydın e-posta adresi alanına farenizle sağ tıklayın. Açılan menüden köprü seçeneğini seçin. Ardından köprü düzenle seçeneğini seçin. Köprü ekle iletişim penceresinin açıldığını göreceksiniz.
Bu pencere, var olan bir internet sayfasına, Access veri tabanındaki başka bir nesneye, Microsoft Word, Microsoft Excel, Internet Explorer veya bir e-posta adresinde belgeye bir köprü oluşturmanıza olanak sağlar. Köprü ekle iletişim penceresindeki e-posta adresi düğmesini tıklayın. E-posta adresi alanına e-posta adresini yazın ve tamam düğmesini tıklayın. Yazdığınız e-posta adresinin tablonuza eklendiğini göreceksiniz. Yeni eklenen köprüye tıkladığınızda bu köprü e-posta programınızı açacaktır. Doğum tarihi alanı tarih saat alanıdır. Tarih yazdığınızda bu alan için biçimlendirmeyi göreceksiniz. Klavyenizden Tab tuşuna basıp doğum tarihi alanına geçin. Doğum tarihini yazın ve klavyenizden Enter tuşuna basın. Bir sonraki alan olan şehir alanının seçili hale geldiğini göreceksiniz. Şehir alanı hücresine şehir ismi girin ve Enter tuşunu tıklayın. Bu şekilde tablonuza bilgileri girebilirsiniz. Satır ve sütunları seçme. Access programında satırları seçmek için satırların başlangıcında yer alan kare şeklindeki boş alanın üzerine fare ile geldiğinizde imlecin ok şeklini aldığını göreceksiniz. Bu boş alana satır seçicisi denmektedir. Aynı şekilde sütunları seçmek için sütun adlarının yazdığı alanın üzerine fare ile geldiğinizde imlecin ok şeklini aldığını göreceksiniz. Bu kısma da sütun seçicisi denmektedir. İmleç bu şekli aldığında farenizin sol tuşuna tıklayarak ilgili satır veya sütunu seçili hale getirebilirsiniz. Dördüncü satırı seçmek için dördüncü satırın başlangıç kısmında yer alan satır seçicisinin üstüne tıklayın. Dördüncü satırın hepsinin seçili hale geldiğini göreceksiniz. Bir satır seçildiğinde bu satır gölgeli olarak görünür. Bir kaydı seçili hale getirdiğinizde giriş sekmesini tıklayıp kayıtlar grubundaki sil düğmesini tıklayıp kaydı silebilirsiniz. Access programı bu işlemi yapmadan önce veri tabanından bu kaydı silip silmeme konusunda sizi uyarır ve emin olup olmadığınızı sorar. Ayrıca bu silme işlemini klavyenizden Delete tuşuna basarak da yapabilirsiniz.
Birden fazla satır ve sütun seçmek için klavyenizden Shift tuşuna basarak satır veya sütun seçicilerini tıklayarak seçebilirsiniz. Satır seçici ve sütun seçicilerin kesiştiği alanı tıkladığınızda tablonuzdaki bütün kayıtların seçili hale geldiğini göreceksiniz. Tablonuzun herhangi bir alanında fareyle tıklayarak bu seçimi kaldırabilirsiniz. Kayıtları arama. Çalıştığınız tablo çok fazla veri içermeyen küçük bir tablodur. Ancak bu tabloya daha fazla kayıt eklendiğinde belli kayıtları bulmak zorlaşacaktır. Tablonuzda aradığınız belli kayıtları bulmak için giriş sekmesini tıklayın. Bul grubundaki Bul düğmesini tıklayın. Bul ve Değiştir iletişim penceresinin açıldığını göreceksiniz. Bu pencereyi kullanarak aradığınız belli kayıtları bulabilirsiniz. Bu penceredeki aranan alanına aramak istediğiniz kelimeyi yazın. Access programı kelimeyi ararken belgenizi yukarıdan aşağıya tarar. Aradığınız kelime belgenizde birden fazla yer alıyorsa ilk baştakini gösterir. Eğer ilk gösterdiği kayıt sizin aradığınız kayıt değilse sonrakini bul düğmesini tıklayarak aradığınız diğer kelimeleri de bulabilirsiniz. Access programının bul özelliği veri sayfasındaki belirli bilgileri ararken kullanışlıdır. Aynı zamanda açılan Bul ve Değiştir iletişim penceresinde yer alan Değiştir sekmesini kullanarak da bulduğunuz kayıtları belirttiğiniz yeni kayıt ile değiştirebilirsiniz. Kapat düğmesini tıklayarak Bul ve Değiştir iletişim penceresini kapatabilirsiniz. Kayıtları sıralama. Bir tablodaki kayıtları görüntülemek istediğiniz şekilde sıralayabilirsiniz. Kayıtlar alanlarda artan ve azalan olmak üzere iki şekilde sıralanabilir. Kayıtları artan ve azalan şekilde sıralamak için giriş sekmesini tıklayın. Sırala ve filtre uygula grubundaki Sırala düğmesini tıklayın. A'dan Z'ye şeklinde görünen artan isimli düğme kayıtları artan şeklinde, Z'den A'ya şeklinde görünen azalan isimli düğme ise kayıtları azalan şekilde sıralar.
Kişiler tablosundaki kayıtları soyadı bilgilerine göre artan şekilde sıralamak için öncelikle soyadı alanını seçili duruma getirin. Giriş sekmesinde yer alan Sırala ve Filtre Uygula grubundaki Artan düğmesine tıklayın. Tablonun soyadı alanındaki verilere göre alfabetik olarak artan şekilde sıralandığını göreceksiniz. Tablonuzdaki herhangi bir alana göre sıralama yapabileceğiniz gibi birden fazla alan içinde sıralama işlemi yapabilirsiniz. Bunun için bir seferde birden fazla alan seçerek aynı işlem basamaklarını kullanarak sıralama işlemini yapabilirsiniz. Kayıtları filtreleme. Tablodaki belli kayıtları sıralamanın ve seçmenin bir diğer yoluysa kayıtları filtrelemektir. Filtreleme, sadece belirlediğiniz kriterdeki kayıtları görüntülemenize ve diğer kayıtları saklamanıza olanak sağlar. Access programı kayıtları filtrelemek için çeşitli yollar sunar. Filtreleme araçları giriş sekmesindeki sırala ve filtre uygula grubunda yer alır. Bu gruptaki seçim aracı belli bir alandaki değer tabanlı tabloyu filtrelemeyi sağlar. Örneğin, eğer imleci şehir İstanbul olan kişiler tablosunun ilk alanına yerleştirir ve seçim düğmesine tıklarsanız İstanbul değeri için seçenekleri filtreler. Şehir alanındaki ilk kayda tıklayın. Ardından giriş sekmesindeki sırala ve filtre uygula grubundaki seçim düğmesini tıklayın. Açılan menüden şehir alanı İstanbul olan kayıtları, İstanbul olmayan kayıtları, içinde İstanbul olan kayıtları veya içinde İstanbul olmayan kayıtları filtreleyebilirsiniz. Buradan şuna eşit İstanbul alanını seçin. Ekranda sadece şehir ismi İstanbul olan kayıtların listelendiğini göreceksiniz. Kayıt gezinti düğmeleri alanında turuncu bir şekilde filtre uygulanmış yazdığına dikkat edin. Şeritteki filtreyi değiştir düğmesi görünmeyen kayıtların olduğunu belirtmek için turuncu şekilde görünmektedir. Filtreyi kaldırmak ve kayıtların görünüşünü değiştirmek için sırala ve filtre uygula grubundaki filtreyi değiştir düğmesine tıklayın. Bütün kayıtların tekrar görüntülendiğini göreceksiniz. Sırala ve filtre uygula grubundaki filtre düğmesi, varsayılan sütundaki herhangi bir değeri seçmeye olanak sağlar.
Sırala ve filtre uygula grubundaki filtre düğmesini tıklayın. Filtre listesinin alt bölümü filtrelemek için bir veya daha fazla değer seçmeye olanak sağlar. Üst bölümse alanları sıralama ve filtreyi temizleme gibi ek seçenekler sunar. Bu menüden Eskişehir değerine göre filtreleme yapmak için tümünü seç seçeneğini seçin. Bütün seçimlerin kalktığını göreceksiniz. Ardından filtrelemek istediğiniz Eskişehir seçeneğini seçin. Tamam düğmesini tıklayın. Şehir ismi olarak Eskişehir içeren bütün kayıtların listelendiğini göreceksiniz. Filtreyi kaldırmak ve diğer kayıtları geri getirmek için filtreyi kaldır düğmesini tıklayın. Bütün kayıtların yeniden görüntülendiğini göreceksiniz. Özet grafik görünümünü kullanma. Bir tablodaki verilerin grafiksel görünümü için Access programı verileri kategoriler halinde göstermek için bir grafik kullanan özet grafik görünümü sağlar. Ayrıca verilerin ayrıntılarını benzer kategorilerde bir özet tablo kullanarak görüntüleyebilirsiniz. Durum çubuğunun sağ tarafındaki özet grafik görünümü düğmesini tıklayın. Özet grafik görünümü içeriği görsel olarak açıklamaya yardımcı olur. Grafiğin çevresinde yer alan buraya bırak alanları tablodaki bilgilerin grafiğe nasıl aktarılacağını belirlemenizi sağlar. Grafiğe alanlar eklemek için grafik alan listesi açılmalıdır. Eğer bu liste özet grafik görünümü düğmesini tıkladığınızda otomatik olarak açılmadıysa, bu liste penceresini açmak için özet grafik araçları sekmesinin altındaki tasarım sekmesinde göster gizle grubundaki alan listesi düğmesini tıklayın. Her şehirdeki İngilizce bilen kişilerin görsel görünümünü oluşturmak için İngilizce biliyor musunuz alanını filtre olarak, şehir alanını kategoriler olarak kullanın. Grafik alan listesindeki İngilizce biliyor musunuz alanını filtre alanını buraya bırak kısmına sürükleyin. Şehir alanını kategori alanını buraya bırak kısmına sürükleyin.
Ve adı alanını, veri alanını buraya bırak kısmına sürükleyin. Grafiğin her şehirdeki kişi sayısını gösterdiğini göreceksiniz. Bu sayılar İngilizce bilen ve bilmeyen kişileri göstermektedir. Sadece İngilizce bilen kişileri göstermek için grafiğin sol üst köşesindeki İngilizce biliyor musunuz yazısının yanındaki küçük oka tıklayın. İngilizce biliyor musunuz alanı evet hayır bilgilerinden oluştuğu için iki değer içerir. Hayır seçeneğini tıklayıp seçimi kaldırın. Evet seçeneğinin seçili halde kaldığını göreceksiniz. Tamam düğmesini tıklayın. Grafikteki çubukların boylarının değiştiğini göreceksiniz. Ve sol üst köşedeki İngilizce biliyor musunuz alanında biraz önce seçmiş olduğunuz evet değerinin görüntülendiğine dikkat edin. Özet grafik görünümü birçok yolla düzenlenebilir. Örneğin açıklama veya eksen başlığı ekleyebilirsiniz. Grafik türünü değiştirebilirsiniz ve grafiğe diğer verileri ekleyebilirsiniz. Veri sayfası görünümüne geri dönmek için Görünümler grubundaki görünüm düğmesinin altındaki küçük oka tıklayın. Açılan menüden Veri sayfası görünümü düğmesini tıklayın. Tablonuzun veri görünümünde görüntülendiğini göreceksiniz. Tablo kaydetme ve kapatma. Tablonuzda gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra bu değişikliklerin saklanabilmesi için kaydetmeniz gerekmektedir. Tablonuzu kaydettiğinizde tablonuz yaptığınız sıralanmış şekliyle kaydolur. Tabloyu kaydetmek için Ofis düğmesini tıklayın. Açılan menüden Kaydet düğmesine tıklayarak tablonuzu kaydedebilirsiniz. Tablonuzu kaydetmenin bir diğer yolu için Giriş sekmesini tıklayın. Kayıtlar grubundan Kaydet düğmesine tıklayın. Yaptığınız değişiklikler böylece kaydedildi. Tablonuzu kapatmak için Kişiler sekmesinin sağ köşesindeki Kapat düğmesini tıklayın.
Eğitim materyalimizde bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümde tablo öğesini, verilerle çalışmayı, kayıtlar arasında gezinmeyi, kayıtları güncellemeyi, tabloya kayıtlar eklemeyi, satır ve sütunları seçmeyi, kayıtları aramayı, kayıtları sıralamayı, kayıtları filtrelemeyi, özet grafik görünümünü kullanmayı ve tablo kaydetme ve kapatmayı öğrendiniz.